Sinan Bengier kimdir?
Önce üç kişiyle başladı. İnsanlar hatırlamaz. Oya, ben, Levent vardık. Dedim okumakla hata ettiniz herhalde ya. Yani ayakta bir iş seçecektiniz herhalde. Erzincan Sivas arasında o kadar çok araba ittik ki. Çamura saplandığımız için yol yoktu.
O kadar.
Olacak o kadar bütün grafiklerini ben yaptım. Hemen hemen bütün dekorlarını ben yaptım. Organizatör dedi ki ya bir kere daha gelir misiniz? Çağrılırsa gideriz yani.
Bu kadar.
Kars'tan çağırsınlar gidiyoruz, Ağrı'dan çağırsınlar gidiyoruz. Yani televizyon içinde televizyonu eleştirmek insanlara güzel geldi. İzin alıyorduk. Anne birazcık fındık toplayalım mı ağaçtan? Lan fındığın izni mi olur diyordu. Getirin torbanızı diyordu.
İşte Hayat serimizde bugün sürpriz bir konukla karşınızdayız. Duayen tiyatrocu Sinan Bengier abimizle beraberiz. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Duayen dediği ben oluyorum.
<laughs> Abi az bile söyledik de bu kelimeyi bulduk.
Yok estağfurullah, estağfurullah.
İyisiniz abi. Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde.
İyiyiz çok şükür. Her şey yolunda. Ayakta mıyız tamam diyorum yaş ilerleyince.
O, <laughs> o kadar. Abi size yetişemedik. Yani bir telefon açıyoruz, Van'dayım diyorsunuz. Bir telefon açıyoruz, mesajlaşıyoruz. Ulaşamadık abi size.
Evet, Diyarbakır'da, Antep'ti biliyorsun, Urfa'ydı, bunları hep öğrendim zaten.
<laughs>
Oraları falan hep dolaştık geldik.
Abi sizi sizden dinlemek istiyoruz. Sinan Bengier kimdir?
Vallahi bin dokuz yüz kırk sekizde doğdum. Yani üçüncü yarım yüzyılı yaşıyorum.
Allah uzun ömürler versin, sağlık versin.
<laughs> Sağ olasın. Ankara Yeni Mahalle'de büyüdüm. Orası özel bir semttir Ankara Yeni Mahalle. Çok fazla sanatçı çıktı. Tiyatrocusundan futbolcusuna kadar milli takıma ona yakın oyuncu verdik. Biraz öğretmenlerim sayesinde buradayım. Çünkü sınıfta birazcık hareketli öğrenciydim. Hani şu sınıfta yaptığın soytarılığı sahnede yapar mısın dediler. Yer gösterin tamamdır dedim. <laughs> Hayatım değişti. Allah rahmet eylesin, hepsi vefat etti. Onların sayesinde buraya geldik. altmış sekizde amatör olarak başladım. yetmiş birden beri profesyonel olarak yapıyorum. Hiç şikayetim olmadı. Hep kendimi şanslı buluyorum. Yani sevdiğim işi yapıyorum çok şükür.
Müthiş bir şans. Ha, evet.
Hiç şikayetim olmadı.
Harikasınız abi. Abi peki neden tiyatro?
Vallahi tesadüfen oldu. Yani hakikaten mahallede de renkli bir tiptim. Bütün arkadaşlarım üniversiteyi bitirdiler. Ben hala lisedeydim. yirmi üç buçuk yaşında liseyi bitirdim ben.
Öyle. <laughs>
Geçenlerde toplandık. Bir arkadaşımız vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Bir beş altı gün önce, mekanı cennet olsun, albaydı, deniz albayıydı. Ondan sonra Sinan dediler ya maşallah hiç durmuyorsun dediler. Senin dediğin gibi işte oradan oraya oradan oraya yorulmuyor musun dediler. Dedim yorulmuyorum. Koluma girip yürüyenler oldu. Dedim okumakla hata ettiniz herhalde ya.
Yani ayakta bir iş seçecektiniz herhalde. Ondan sonra tabii sıkı takip ediyorlar o Instagram'dan falan filan nereye gideceklerimizi paylaşıyoruz ya. Belki de irsi. Ama ayakta kalan üç dört arkadaştan biriyim yani baston taşımayan.
Allah uzun ömürler versin.
<laughs> Sağ olasın, sağ olasın.
Çok güzel.
Biraz da irsi tabii.
Evet. Peki abi şimdi Allah rahmet eylesin. Levent abiyle çok hatıralarınız da oldu.
Ya, oo çok.
Beraber yani biz Levent abi deyince yanında iki kişi varsa biri sizsiniz. Yani o hissedilen, yani onunla unutamadığınız hatıra, sizin kendi unutamadığınız hatıralar, şöyle bir iki tane tarihe not düşsek abi.
Sağ olasın, sağ olasın. Dur bakalım yani. Levent bin dokuz yüz altmış altıdan o da Yeni Mahalleli.
Evet. Ha, o da oradan.
Ee, yani çocukluğu orada geçti onun da, gençliği falan orada geçti. İkimizin de Mustafa Kemal Lisesi'nde okumuşluğu var. Ben bayağı uzun okudum. O sonra <laughs> anne öğre- anne öğretmen, baba öğretmen olunca yok aynı mahallenin çocuklarıyız.
Denk geldiniz mi?
Ama tiyatro sayesinde tanıştık. Selamlaşıyorduk sadece yani karşılaşınca.
Ha.
Renkli bir adamdı, aksiydi biraz. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet
Tansiyonu yüksekti yaratılıştan. Böyle o tansiyonun bir oynaması, yirmiye inmesi, yirmi bire çıkması acayip etkiliyordu. Ama çok yetenekli bir adamdı. İnkar edilmez. Ressamlığı iyiydi, dekoratörlüğü iyiydi. Yazarlara çok faydası oldu. Uzayan şeyleri buradan kesin derdi mesela.
eylesin.
Bunu kısa tutalım falan derdi. Böyle bir gün platoda oturuyoruz. Daha doğrusu evden kaçmak için bu bir büro tuttu. Hani erkeklerin evde durunca akşama kadar eşlerimizle sürtüşme başlıyor. Sinan ben dedi bir büro tutayım dedi. Sabah gelelim, akşam gidelim dedi. Orada çay içelim, kahve içelim ki çaya benim sayemde alıştı.
Öyle.
Ya, çayı sevmezdi pek. Sonra çaykolik oldu o da. Tamam dedim. Fakat büroyu açtık, içini döşedik. T R T'den teklif geldi. T R T'ye bir şey yapın diye. T R T'de yasaklıydı Levent.
<laughs>
Ondan sonra Namık Kasapbaşoğlu geldi. Tamam dedi, ben o yasağı deldirttireceğim dedi. Bir şey yapın dedi. E ne yapalım dedi. Vallahi bir hafta sonraya dedi yetiştirin dedi.
O kadar kısa.
Evet. Yani beş altı tane skeç çekin yollayın dedi. Hakikaten beş altı tane skeç çektik yolladık. Sonra buna bir isim koyalım dedi. Muzaffer Abayan vardı. İyi bir yazardı. Ondan sonra abi adı olacak o kadar olsun dedi.
Direkt olacak o kadarın hikayesi böyle.
E, yalnız dedi Keşanlı Ali'de geçiyor biliyorsun dedi. E olacak artık o kadar diye <laughs> sürekli geçer orada. Ya işte bu adam kavgacı dövüşçü diyorlar.
<laughs>
E olacak o kadar diye.
Çok iyi.
Ondan sonra yok bir şey olmaz dedi yani. Bu halkın içinde kullandığı laf dedi. Ben de dedim televizyon içinde televizyon yapalım. T R T çünkü. İlk başta bu kadar sıkıntı çekmedik. Yani T R T'nin içinde T R T'yi eleştirdik. T R T'nin programlarıyla dalga geçtik. T R T'nin reklamlarıyla dalga geçtik. Tek televizyon çünkü o zaman. Fakat siyasi şeyler olunca içinde toplumsal eleştiriler ilk bölüm o zaman kırk dört dakikaydı. kırk dört bilemedin kırk beş kesiyorlardı.
Hmm.
Dizileri. kırk dört dakikaydı, on yedi dakika yayınlandı. İkinci bölüm yirmi üç dakika yayınlandı. Hep makas yedi. Fakat acayip tuttu tabii. Yani televizyon içinde televizyonu eleştirmek insanlara şey geldi, güzel geldi.
Evet.
T R T'den bir haber geldi on üçüncü bölümden sonra yoruldunuz artık dinlenin diye. <laughs> Siyasete musallat olunca biz birinci sayfa haberleri, ikinci sayfa haberleri, üçüncü sayfa haberleri, onlar klasiktir ya hep.
Evet, evet.
Hani ikinci sayfa magazindir, birinci sayfa siyasidir, üçüncü cinayet, trafik kazaları falan filan, bunlara musallat olunca Muzaffer de iyi bir yazardı. Sonra bir, bir ara Yılmaz Erdoğan geldi. İyi bir yazardı tabii, geldiğinde de iyi yazardı.
Evet.
Genç çocuklar geldi, çok iyi kalemler geldi. Hakikaten yani çıkış yolu arayan çocuklar bir gazete ilanıyla yığıldılar.
Müthiş.
Yapılacak bir programa yazar aranıyor dedik sadece. Kimin olduğunu söylemedik. Yani Levent'in olduğunu falan söylemedik. Yüze yakın genç geldi ya ellerinde skeçleriyle ve onların hepsi şimdi köşe başlarında.
Harika.
Sonra tabii T R T dinlenin deyince Cem Uzan girdi araya. Gelin bizde yapın diye. Ya kaçak bir televizyon o zaman biliyorsun. Ondan sonra tamam dedik. Orada tabii bomba gibi patladı. Çünkü insanlar ikinci bir kanal açılınca yeni bir hayat.
Evet.
Oraya döndüler. Orada dansöz var. Orada arabesk çalıyor. Orada T R T'de yayınlanmayan türküler yayınlanıyor. Hikayenin başı böyle.
Harika.
Güzeldi. Sonra platoda oturuyorduk. Çocuklar yanımızda yazarlar, yazıyorlar. Onlar yazıyorlar, biz çekiyoruz. Önce üç kişiyle başladı. İnsanlar hatırlamaz. Oya, ben, Levent vardık. Ara ara da ışıkçımız böyle bir girip çıkıyordu.
<laughs>
Sonra tiyatronun kadrosu girdi işin içine. Sonra dışarıdan bir takım tiplere bakıyorduk yolda. Aa, bu tiyatrolara bakıyorduk, bu tip bize yakışır diyorduk. Değişikti çünkü aramızda.
Ha siz öyle arıyordunuz tek tek.
Tabii tiyatro oyunlarından bildiklerimizi, ya bak bu ekrana yakışır, böyle bir tip yok aramızda diye.
Müthiş ya.
Ee, kısa boylusu, uzun boylusu, iri yapılısı. Sonra Yeşilçam'dan mesela kötü adamlar oynayanlara iyi adamlar oynattık biz de çağırıp. Geldiler sağ olsunlar. Bir kısmını kaybettik, mekanları cennet olsun.
Allah rahmet
Ama her şey orada yapılıyordu. Mesela olacak o kadar bütün grafikleri de ben yaptım. Hemen hemen bütün dekorlarını ben yaptım. Bir tanesini Selahattin Taşdöven yaptı. Çılgın Bediş'teki dede.
Hmm.
Kovboy kasabasını. O da çok iyi dekoratördür. Ben de iddialıyım bu işte.
<laughs> Çok iyi.
Bütün grafikleri falan hep tiyatronun içinde yapılıyordu. Yani ya şurada bir yaz programı çekelim diyordu. Hemen bir isim konuluyordu. Ben arkaya geçip yapıyordum onu. Yaz programı.
O, o an doğaçlama.
Tabii tabii o arada. Her şey orada yapıldı. Yani platonun içinde yapıldı. Dışarıya iş vermedik hiç. Levent'in de marangozluğu iyiydi. Benim de iyiydi. Eli fırçaya, boyaya yatkın oyuncular falan. Olmayanlar da öğrendi. Yani badanısa kadar hep kendimiz yaptık.
Ekip olarak hep birlikte işin içindeydiniz.
Herkes bir işin ucundan tutuyordu yani.
Müthiş abi ya.
Demek ki o içtenlik direkt sahnelere yansımış. Seyredikçe seyredesimiz geliyor.
E, aynen, aynen. Yani sen işini severek yaparsan seyirci yapışıyor ona. Mesela oynadığımız oyun Piknik Sepeti. Şimdi orada Levent Kırca'da Ahmet Çevik vardı. Uzun boylu bir aşçımız vardı.
Evet, evet.
Ahmet'le çalışıyorum. Piknik Sepeti'ni o kadar keyifle oynuyoruz ki ve seyirciye anında ulaşıyor.
E, gitmeyeceğiniz il kalmayacak yakında herhalde.
Ben Ahmet'e söyledim geçenlerde. Yani bu oyunu daha iki sene oynarız. Çünkü gitmediğimiz dünya kadar il var. Ankara'ya altı kere gittik. Üçünü Yeni Mahalle'de oynadık. Aynı oyunu. Yani Çankaya'sında oynadık, Pursaklar'da oynadık, Beşevler'de oynadık. Gittikçe talep geliyor. Bursa'ya aynı oyunla dört defa gittik. Antalya'ya üç defa gittik. Bunlar zor işler. Yani gittiğin zaman organizatör diyor ki ya bir kere daha gelir misiniz? Çağrılırsa gideriz yani.
Bu kadar.
Kars'tan çağırsınlar gidiyoruz, Ağrı'dan çağırsınlar gidiyoruz. Ama bir günlüğüne Kars, Ağrı zor oluyor.
Tabii. E, çevre iller de önemli tabii.
Yaşadık bunu. Evet. Yani bir üç gün olursa sorun değil. Nasıl olsa uçak var.
Peki abi, tiyatroları böyle gezerken, sahnelere giderken unutamadığınız buradaki hatıralar desek?
Ya ta- tabii herhalde benim yaşımda oyuncu gitgide azalıyoruz. Ondan sonra benim de ustalarım var yani. Televizyonda seyredip usta bellediğimiz Metin Akpınar'lar falan filan, Genco Erkal'lar.
Allah onlara da uzun ömür versin.
Ama gerçekten onların arasında da iddialıyım, en fazla Türkiye'yi dolaşan benim. <laughs> Yaşayanların içinde.
Çok iyi.
Türkiye'nin gelişimine tanık oldum. Yani Erzincan-Sivas arasında o kadar çok araba ittik ki çamura saplandığımız için yol yoktu.
O kadar. Turnelerde değil mi abi?
Turnelerde Batman herhalde bir kilometre içinde bir kilometre karede biten bir şehirdi. Bir petrolcü yeri vardı. Hemen yanında bir tane terminal vardı. on on beş tane ev vardı.
Bu kadar.
O kadardı. <laughs> Ama şimdi üç günde gezemiyorsun Batman'ı. Antep şehrin merkezinden Atatürk heykelinden beş dakika altı dakika yürüdüğün zaman bitiyordu. Bağlar bahçeler başlıyordu. Keşke öyle kalabilseydi ama öyle kalmadı.
Ya evet.
Urfa'ya gittiğimde Balıklı Göl şehrin dışındaydı. Balıklı Göl'e gideceğiz, nasıl gidelim dedim otele. Abi yolu geç dedi, tam karşıda dedi.
Şimdiki hal değil mi?
Şimdi şehrin ortasında kalmış.
Ya.
Medeniyet tabii kolaylıklarını getirdiği gibi güzellikleri de götürüyor bu arada. bin dokuz yüz yetmiş birden beri Türkiye'yi dolaşıyorum. bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda seksenlerde filan Süleyman Demirel Üniversitesi'nde oyun oynuyorduk biz. O zaman vardı Süleyman Demirel Üniversitesi. Dil Tarih Fakültesi de vardı o zaman. Türkiye'nin değişiminin farkına vardım.
Evet.
Ama şimdi bu aralarda gidiyorum. Mesela Anadolu'yu dolaşırken bazen bir koyun sürüsü geçiyordu. Hemen arabadan iniyorduk. O zamanlar frisbee diye bir şey vardı. Tencere kapağı gibi birbirine atıyorsun plastik.
Evet.
Çok güzel. Futbol topumuz vardı arabada. O sürü geçen kadar biz maç yapıyorduk arkadaki kamyonlarla, otobüslerle.
Allah o kadar.
O kadar büyük sürüler geçiyordu.
İnan ki kafanı çevirdiğin yer, mesela İstanbul'a ilk Tekirdağ turnesine Ankara'dan gittim ben. Bakırköy'de İstanbul bitiyordu. Ondan sonra ay çekirdeği, kavunlar, karpuzlar, yani yalan değil. Evvelden buralar hep bostandı, kavun karpuzdu. Buralar hep dut dut lafları doğru. Bakırköy'den sonra Edirne'ye kadar ay çekirdeği tarlalarının içinden geçiyorduk. Patlıcanından, biberinden, domatesinden yollarda durup yiyorduk. Balıkesir civarına gittiğimiz zaman kamyonlardan dökülen domatesler bugün Türkiye'yi idare edecek kadardı.
O kadar.
Evet, inanmazsın. Polatlı ve Sivrihisar civarında yetişen buğday Orta Anadolu'ya yetiyordu o zamanlar. Konya'ya giderken Konya-Adana makası vardır. Tam doksan derece dönersin, arabayı bağla Adana yolundan. Konya'ya doğru döndüğün zaman araba kendi kendine gider, dümdüzdür. Sağın solun buğdaydı, arpaydı, çavdardı, yulaftı, bunlar doluydu.
Müthiş.
Yani bunları gördüm. Şimdi o yollardan geçiyorum, içim acıyor. Bu ülkenin toprakları bereketli. Buna gözlerimle tanık oldum çünkü. Karadeniz'in bir ucundan girip öbür ucuna giderken diyelim ki Rus sınırından girdik, Ermeni sınırından girdik, Sinop'a kadar geldik diyelim. O zaman Sinop'tan bu yana sahil yolu yoktu. Ondan sonra geldik, sokaklar falan fındık doluydu ya. Ana cadde, şehirler arası cadde fındık doluydu. İzin alıyorduk. Anne birazcık fındık toplayalım mı ağaçtan? La fındığın izni mi olur diyordu. Getirin torbanızı diyordu. O kendi topladığı fındığı yığıyordu arabanın içine.
O kadar.
Amasya'dan geçiyorduk. Anne şuradan birazcık elma toplayalım.
Elma. Ha?
Elmanın parası mı olurmuş diyordu. Yani bunlara tanık oldum.
Evet, o da öyle.
Nereye gitsek madencilerin kaldığı lojmanlarda kalıyorduk. Nereye gitsek şeker fabrikalarında oynuyorduk. Şeker fabrikalarının lojmanlarında kalıyorduk. Nereye gitsek Sümerbank'ın fabrikasında oynuyorduk. Hepsinin salonu vardı çünkü bunların. Sümerbank'ın misafirhanesinde kalıyorduk. Kağıt fabrikalarının salonlarında oynuyorduk. Lojmanlarında kalıyorduk. Nereye gitsek ama.
Müthiş. Peki abi, sizleri daha fazla yormama adına son olarak bizim takipçilerimize, gençlere tiyatro hakkında olur, kendi hayatınız hakkında olur, tavsiyeleriniz ne?
Kendi hayatım hakkında söyleyeceklerimi söyledim.
Evet, o zaman tiyatro hakkında ve tavsiyeleriniz, hayat hakkında tavsiyeleriniz nelerdir desek?
<laughs> Ya yaşadığınız ülkenin kıymetini bilin. Gerçekten çok güzel bir ülke. Yani ben yurt dışına öyle kafam estiği zaman çıkmadım. Hep iş icabı çıktım. Nerede yaşayacağınıza siz karar vereceksiniz. Elinizin altında sana dünyayı sunan bir alet var. Cep telefonu, akıllı cep telefonu diyorlar. O telefona dünyanın çeşitli ülkelerini yazın. Bir bakın. Hemen anında veriyor size. Hangi ülkede yaşamak istiyorsunuz? Kuzey Kore'de mi, Güney Kore'de mi? Japonya gibi bir ülkede mi? Finlandiya gibi bir ülkede mi? İsveç, Norveç gibi bir ülkede mi? Tiyatro yapmak istiyorsanız Allah kolaylık versin.
bin dokuz yüz yetmiş birde başladım. Bugün inatla elli beş senem bitti tiyatroda. Herhangi bir gökdeleni toplu iğneyle kazmaya başlarsanız elli beş senede yıkarsınız. Ama ille sanatla uğraşmak istiyorsanız ülkenizin insanlarına bir bakın nasıl yaşıyorlar. Onları mutlaka görün. Hayat dışarıda. Herhangi bir sanatla uğraşan için malzeme dışarıda. Yaşadığımız insanlar malzememiz. Herkesin sevdiği işi yapabilmesi dileğiyle sözlerimi bitiriyorum.
Teşekkür, teşekkür ediyoruz abi.
Geleceğiniz güzel olsun.
İşte Hayat serimizde bugün Sinan Bengier abimizle beraberdik. Sağ olsunlar bizleri kırmadılar, geldiler, kanalımıza şeref verdiler.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.
Tabanca tehdidiyle getirdi. Sandalyesinin altında tabanca var.
<laughs> Görüşmek dileğiyle.